Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hacet namazı kılınız, hacet duası ediniz. Edilemeyecek, kapatılamayacaktır. Sizler alt yatırımları yapma mevkiinde bulunuyorsunuz. Bir fabrikanın alt işi gibi, bir şehrin alt işi gibi, Türkiye'de iktisadi planda Türkiye'nin alt yapısı gibi bu işleri yapmakla meşgul bulunuyorsunuz. Belki böyle gözünüzü ve gönlünüzü dolduracak şey göremeyebilirsiniz. Fakat inanın benim gözümü de dolduruyor, gönlümü de dolduruyor. Cürmümüzle beraber Allah'ın lütufları karşısında Ya Rabbi bunlar bize mi diye büyük bir velinin dediği gibi değildir bu bana layık bu bende, bana bu lütf ile ihsan nedendir? Bu cemaatin içinde, cemaatin içinde bulunma talihliliğine ermiş gibi bir bahtiyarlığı her zaman vicdanımda duydukça değildir bu bana layık bu bende, bana bu lütf ile ihsan nedendir? Madem herkes yakşı men yaman, madem herkes buğday men saman, samana bu kadar ihsan nedendir diye şaşkınlıktan kendimi alamıyorum. Bu Rabbin sonsuz lütfu, sonsuz nimetidir. Bu sonsuz lütfu, sonsuz nimeti sonuna kadar siz götürecek ve ikmal edeceksiniz. Sonra da arkadan gelecek nesiller tarafından benim Hamza'ya duyduğum hayranlığı, Mus'ab'a duyduğum hayranlığı, ah ne olur benim rüyalarımın kahramanı, her gece rüyama girsen cennete girmiş gibi sevineceğim dediğim, onun ashabının, Nahnu ansarullah deyip etrafında halkalanan bir hale haline gelen onun ashabının rüyalarıma girmesini arzu ettiğim gibi bir gün gelecek siz tertemiz nesillerin rüyalarına, hayallerine gireceksiniz. Ve onlar arzu edecekler. Ben hepinizin o güzel isimlerini, güzel işlerini, hayat-ı içtimaiyedeki güzel yerlerinizi, mevkilerinizi bilemiyorum. Çoklarınızın temiz çehrelerine aşina bulunuyorum ama herkesi yakından tanıyamıyorum. Tanıyabilseydim keşke, tanıyamıyorum. Ama inanın, gelecek nesiller arasında siz benim sizi tanıdığımdan daha iyi tanınacaksınız. Kitaplara mevzu olacaksınız. Ve ahirette öyle bilineceksiniz.
Herkesin nefsi nefsi dediği günde başını yere koyup ümmeti ümmeti diyen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında, sahabinin hemen bir adım gerisinde yerlerinizi alacaksınız. Çünkü bu devir o kadar ağır, şartlar o kadar kötü, zalimler o kadar mütecaviz, dinsizlik o kadar azgın, dünya o kadar gaddar, sizler bu kadar az, vazifede bu kadar büyüktür. İşte bütün bu şartlar altında siz öyle sizsiniz. Ben sizi tasvirden de aczimi ifade ile mevzuu sona erdireyim. Aziz kardeşlerim, buraya kadar arz ettiğim şeyler ne geçmişe ait bir destandı, ne de size ait, bağışlayın haşa, siz pöhpöhlenmeden müberra, münezzeh kimselersiniz. Ben de yüzünüze karşı, yüzünüze bir riya yapıp burada sizi pöhpöhlemeden fersa fersa uzak bulunuyorum. Bir ayağı kabirde, pergelin diğer bir yanı gibi öbür ayağı dünyada, içinizde ne kadar daha duracağı belli olmayan bir insan olarak her yattığım gecenin sabahında acaba Azrail gelir mi diye bekleyen bir insanım ve iştiyakla bekleyen bir insanım. Bu durumda bulunan bir insanın nefsim bir tebriğ etmiyorum. Riyadan uzak değildir bilemiyorum. Müdahale de yapabilir bilemiyorum ama fakat durumum itibariyle görüyorsunuz yani. Orayla bura arasında mefluç bir insan gibi. Kah oraya bakıyorum, kah buraya bakıyorum, orayı intizar ediyorum. Yani sizi pöhpöhlemeden uzak bulunuyorum. Böyle bir mevkide riyadan Rabbime sığınırım. Aşırıca sizin medhü senadan da yine Rabbime sığınırım. Ama Rabbimin sizinle çok büyük işler yaptırması mukadderdir, muhakkaktır. Gelin o kahramanlar siz olun. Gelin geleceğe ait destanın mevzuu sizler olun. Gelin bu devirde ashab-ı Resul olma mevkiini sizler ihraz edin. Gelin sönmüş ocakları sizler tüttürün. Gelin dünyada sağda solda medet medet diye medet bekleyen, insanlığın imdadına koşan Hızırlar, İlyaslar sizler olun. Bunu kaçırmayın, bunu fevt etmeyin. Yapacağınız hayırlarla, hizmetlerle, Allah'ın tevfik ve inayetiyle siz bunu ihraz edeceksiniz. Dünden bugüne yaptığınız şeylerin hiçbirini Rabbim çarçur etmedi. Hiçbirini. Şurada gördüğünüz gibi Türkiye'nin sair yerlerinde de böyle ocaklar tütüyor. Her gün yeni ocakların yanına yeni ocaklar konuyor. Eskiden sayabilir, defter tutabilirdiniz. Fakat artık şimdi bu milleti seven, bu toprağın bir avucu için seve seve ruhunu feda edecek olan, Hazreti Muhammed dendiği zaman ürpenen ve elinde olmayarak hemen harekete geçen, adını duyduğu zaman acaba geldi mi diye titreyen bir cemaat o kadar çoktur ki ben bunların sayısını size veremem. Kimse de bunların sayısını veremez.
Binlerce genç delikanlısından kahiline kadar ve yaşlısına kadar binler, yüz binler, her vadide yüz bin geda ellerini açmış sultanım, sultanım diye nida eyliyorlar. Allah falsosuz bu noktaya kadar getirdi. İrtidat olmadı. İşe girenler geriye dönmediler. Hayatlarının gayesi yaptılar. Öyle gönül verdiler ki, gidin bir yerde ocak yanmıyorsa Allah için işinizi bozun, orada bir ocak tüttürün denenler gitti ocak tüttürdüler. Yüzlercesi müracaat etti, acaba biz de bir yerde hiçbir ocak yanmayan bir yerde gidip bir ocak tüttürebilir miyiz? Burada benim bir işim vardır. Milyonlara belki milyara balik bir yatırımım vardır. Ama size samimi söylüyorum, seve seve ben buradaki bu düzenimi bozabilirim. Benim başka bir yerde yapacağım bir iş varsa şayet oraya gideyim. Ah senin ağzından öpeyim. Zamanın beklediği sendin. Resulullah'ın beklediği sendin. Ervah'ın beklediği sendin. Çanakkale şehidinin beklediği de sendin. Ve sen doğmaya başladın. Sen zuhur etmeye başladın. Varsın rüzgar ne taraftan eserse essin. Şairi şehirin dediği gibi tekerlek artık tümsektedir. Hadiseler tamamen küfrün aleyhinde cereyan etmektedir. Ve bir dev hızla Allah'ın tevfik ve inayetiyle inanan Allah'a dilbeste olan insanlar çığ gibi gelişmektedir. Ve bu senin elinin içinde, senin omuzunda oluyor. Tanıdıklarımla tanımadıklarımı karıştırıyorum. Dünden beri ben bu tertemiz direkşan nasiyeleri tanıyorum. Hep böyle ahuvah etti inlediler. Hep evvah olarak yaşadılar. Hazreti Muhammed'in davası olmazsa, onun davasına hizmet olmazsa yaşamanın da bir manası yoktur dediler. Aziz kardeşlerim, başınızı arttım ve çok uzattım. Utanacağım bir noktaya geliyorum. Her zaman utandığım bir noktadır aynı zamanda. Ve her zaman şöyle başladım, dedim keşke benim bir imkanım olsaydı. Ben bu cemaatin karşısına hasbi olarak İslam davasını anlatmayı düşünürken böyle bu türlü şeylerle çıkmasaydım, anlatmasaydım. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatmıştı. Ona kurban olayım. O da çok utanıyordu, hicap ediyordu ama anlatmıştım. Sıkılarak anlatmıştı ve defaatla anlatmıştım. Himmetlere defaatla müracaat etmiştim. Benim hissiyatım kim oluyor ki? Hissiyatımla beraber ruhum da bin kere ona feda olsun. Kurban olacağım o zat, Ne kadar kendisine kim bilir zor geliyordu. Ebu Bekir'in servetini harcadı, yetmedi. Ali'den zaten bir şey yoktu, gücüyle onun mücadele ediyordu. Ömer'in servetini harcadı, yetmedi. Hadice'nin Şam'a, Yemen'e kervan çıkaran o Hadice'nin kocaman bir serveti vardı. Bu servet öylesine eridi ki o kocaman iceberg, yüzlerce deve yüküyle taşınan, sağa sola taşınan o servet öyle eridi ki, Biset'in sekizinci senesi, yani Efendimiz peygamberlikle kanatlandığının tam sekizinci senesi, Hadice'tül Kübra vefat ederken, hayalen beni takip edin. Maili nidam duvarlarla çevrili bir bina içine giriyoruz. Dünya kadınlarının en büyük kadını, Efendimiz'e zevci olmuş, o şerefi ihraz etmiş bu büyük kadın, yıkılmaya yüz tutmuş bir evin içinde. Altında kurban olayım canım çıksın bir döşeği var mıydı yok muydu bilmiyorum. Üzerinde belki kirli bir örtü vardı. O bunu hiç görmemiştim. Böyle şey hiç tatmamıştım. Ailesinde azize ve şerife olarak büyümüştüm. Ama varlığıyla Nebiye tam bir zevci olma şerefini ihraz buyurdu. Sonuna kadar sadakat içinde onunla beraber kavga verdiği gibi servetini de bu uğurda vermiş, harcamış ve tükenmişti. Kim bilir belki vefat ettiği gün, tekrar edeyim canım çıksın, ağzına koyacağı bir yudum çorba yoktu Hadice'nin. Ve Resulullah da o günlerde bağrına taş bağlıyordu. Her şey bitmişti. Tabii ki isteyecektim. Tabii ki halkın himmetine müracaat edecektim. Gelin alemin omuz vermesine mütevakkıf bu davayı hep beraber götürelim. Gelin ağır bir defineden ibaret olan bu hazineye hepimiz omuz verelim. Gelin bu işi yere koymadan sonuna kadar götürelim. Başlamış bu türküyü, bu şarkıyı sonuna kadar söyleyelim, yarım bırakmayalım.